Sevgili arkadaşlar hepinize merhabalar. ÖSYM'nin işte şimdiye kadar sormuş olduğu en zor soruyu sizlere göstermek istedik. Ha hocam en zor diye en güzel soru mu? Asla değil sevgili arkadaşlar. Bu soruyu hiçbir şekilde ÖSYM'nin bundan sonra sormaması lazım. Çünkü neden? Biz de bunu satmaya çalışsalar hiçbir şekilde almayız ve fasiküllerime koymam. Onu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu eleştirilerden sonra onlar da eminim daha sisteme uygun ve daha güzel sorular yazacak ve olimpiyat sorularının benzerlerini koymayacaklardır. Bakın 100 kişilik ekiple aynı anda görev almama problemi üzerine bir dağılım, yani aslında bir kombinasyon yapmak istemişler. Ama dediğim gibi ben bir saat uğraştım, yapamadım sevgili arkadaşlar sınavda. Bakın sevgili arkadaşlar, bu da TÜBİTAK olimpiyatlarından bir soru. Yani 50 tane göstermek istemiyorum. 100 öğrenci öğleden önce 50 tane ikili grup halinde, öğleden sonra yine 50 tane grup halinde çalışıyorlar. Öğleden önceki grup nasıl oluşturulursa oluşturulsun herhangi ikisi gün boyunca hiç birlikte çalışmamış, en kaç olabilir diyordu. Burada da sevgili arkadaşlar o proje her iki kişinin görev aldığı projelerin tamamen aynı olmamasını istiyor. Yani eşit sayıda görev almasını. Aynı buradaki 50'ye 50 bölünme gibi aynı düşünceyi içeren bir soru. Yani başkalarını da, başka soruları da referans gösterebilirim ama dediğim gibi sevgili arkadaşlar ben bir saat uğraştım, yapamadım, boş bıraktım. Bu soru şuydu. 100 kişilik ekip eşit sayıda görev alırsa, bakın 100 kişilik bir ekip var. Sorudaki şeyler bu. Eşit sayıda görev alacak peki. İki kişinin aldığı görev aynı olmayacak. Peki 3 olmayacak ama herkes 4 görev alabilir diyor arkadaşlar soruda. Doğru mu? Yani herkes 3 projede görev alırsa bu iş olmuyor ama 4 projede olursa bu iş oluyor. Deminki soru gibi olimpiyat sorusu. Ha, nasılmış hocam cevabı diyorum. Cevap paylaşanlar n'in üçlüsüyle n'in dörtlüsü arasında olacakmış. Evet, şıklarda da biliyorsunuz işte 6, 7, 8, 9, 10 falan vardı. Hocam 9'un üçlüsü 9, 8, 7 bölü 6. 9'un dörtlüsü 9, 7, 9, 8, 7, 6. 4 faktöriyel 24. 6'ya böldüğüm zaman sevgili arkadaşlar bakın burada 42 kalıyor. Hocam bakın aradaki x bu kişi sayısıymış. 9, 8, 7, 6 hemen bunları da bölüştürdüğüm zaman 42 bölü 3 126. Bakın hocam bu aralıkta x de 100'dü biliyorsunuz. 100 kişilik bir ekip. Cevap 9 diyorlar. Yani ne bunun arkadaşlar bu Yks temelli değil, işte bu olimpik temelli, tam bir soyut düşünce içeriyor bu sorunun mantığı. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Proje sayısını soruyor ya, n tane proje var, onu kabul ediyorum. Tabii ki biz bu soruyu telif yememek için ne diyelim? 150 kişilik ekibimizde 3 olmaz 4 olur diyelim. Değil mi? O zaman ne olur? N'in üçlüsüyle n'in dörtlüsü arasında kalacak. Aa, bil bakalım o zaman da 10 değil mi? 10'un üçlüsüyle 10'un dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar bakın 100 kişiyi paylaştıracağız. Bir paylaştırma problemi, dağıtma problemi. Tamam, öyle anlayalım bunu. Herkes eşit sayıda görev alsın. Peki herkesin görevi aynı olsun. Kabul ediyorum. Tamam. Yani mesela proje sayısı işte 9 olduğu zaman herkes 4 görev aldığı zaman 360 oluyor. Peki sevgili arkadaşlar siz bu soruyu Yks için nasıl açıklıyorsunuz? Yani N projenin üçer kişiye dağıtılmayıp dörder kişiye dağıtılması üzerine. Yani n tane proje var. Bunların her n projeyi 3-3 dağıtmak yerine 4-4 dağıtmamız lazım deyip n'in üçlüsüyle n'in dörtlüsü arasında olmalı. Çünkü ekip 100 kişi deyip soruyu çözüyor musunuz? Bu size mantıklı geliyor mu? Ya dediğim gibi şimdi bunu da 20 dakika 25 dakika temellendirip ta buraya kadar getireceğim soruyu ama ondan sonra polinom sorusunda gibi trip atıyorsunuz ama görüyorum ki soruda yaptığımız çözüm herkes tarafından kullanılmış. Orada soruya getirdiğim hazırlık mantığını ama oradaki polinom sorusunda arkadaşlar kafadan yazamazdınız yani polinom çatısını ezberden kuruyorsunuz. O da YKS'ye uygun değil, bu da YKS'ye uygun değil. Çünkü arkadaşlar bu sorular bakın söylüyorum hiçbir şekilde teknik çözüm içermiyor. Yani çalış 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 boş bıraktım. Ah. 2001 YKS'de uğraştım yapamadım boş bıraktım. Ama zaten hiçbir şekilde de ben bu soruları kitabıma koymam sevgili arkadaşlar. Sizlerden nacizane ricam. Sizler de sakın çalışma sisteminizi değiştirmeyin. İşte böyle sorular vardı. Demin de TÜBİTAK olimpiyatlarından benzerini gösterdim zaten. Yani daha arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Bakın bu arada her yayın dediğim gibi trigonometriden vesaire tutturduğumuz soruları bakın bu da mantıktan sorularımızı göstereceğim. 5, 7, 8 üçgenini o kadar kullanmışız ki yani derslerde söyledim, kampta söyledim. Sevgili arkadaşlar.